Ondan değil. Hayır, o çok kötü. Bir şey yapacağız sonra.
<laughs> Alamadım. Süt alalım ama düzgün süt yok mu? Şu işte. Sütaş mı? İndirimdeymiş. 15.99. Saat kaç senin hanım? Saat kaç? Bezelye mi? Ne için bezelye? Garnitür gibi mi?
Ama yok, sadece bezelyeden al.
Şundan mı? Konserve. Hangisi bu, şu mu?
Evet.
Evet, tatlı görünüyor. Ama fiyatı yazmıyor.
Üç katlı değil mi? Evet.
Hı hı. Ama küçük pasta yapmak için bu. Bak, karışımdan küçük.
Tamam biz
Yemeyeceksin, kuru kuru şeyler alma. Benim saçım başım bu ne? Hava çok soğuk. Kara kış geldi hemen. Evde hiçbir şey kalmamış. Biz de dedik ki bir market alışverişi yapalım. Siz de seviyorsunuz, size de çekiyorum. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Kış geldiği için arada bir burnumu çekiyorum artık. Bu videolar böyle. Hikaye böyle. Yapacak hiçbir şey yok.
bulgur 31 lira olmuş.
<coughs> Bulgur. <laughs> Ben makarna alayım. Aa, makarnada indirim var galiba. 6.95 olmuş. Mantar aldık. Bezelye, makarna, süt, biraz muz. Bu akşam şey yapacağız, mantı yapacağız. Yanına da mantar yapacağız. Ben mantı istedim, ablam mantar istedi. Karar veremedik. İkisini de yapacağız. Şimdi burada önemli bir şey konuşuyormuşuz gibi yapayım da ablam alışveriş yaptım.
Mantarı
Biz de o sırada <laughs> ayalanalım.
ayalanalım biz de.
Biz de o sırada oyalanalım.
Mantı almadık, süt aldık. Bulgur aldık, makarna.
Mantıyı niye buradan aldırmadın bana, ben anlamadım.
Çünkü ben onu sevmiyorum ya.
Sen mantı sevmiyorsun zaten.
O ev yapımı diye geçiyor o ama içinde et yok.
Soya var.
Ha, soya gibi bir şey var.
<laughs> Hepsinde soya var.
Onu sevmiyorum ama Bim'in bu poşetteki, dolaptaki mantısı daha güzel. Minik minik olan.
Kötü mantı seviyorsun yani.
Evet.
Üf, ne anlar ki mantıdan bu. Mantı gurmesi burada. Tırnaklarımın kötülüğü. <laughs> Bir önceki videoya gidip izleyin. Tırnaklarım hakkında yorumu olan bir önceki videoyu izlesin. Ne kadar karanlık çıkıyorum ışıktan dolayı.
Şehriyemiz de yoktu galiba.
Neyimiz?
Şehriye.
Çeyreğimiz anladım. Çeyreğimiz zaten yok.
Şehriyemiz.
<laughs> Şehriyemiz de yok, evet.
Şehriye alıyorum bir tane. Var mısın?
Fırın makarna çok sevdiğim bir şey değil.
Nasıl sevmem?
Makarnanın her türlüsünü severim de yani çok tav olduğum bir şey değil.
Sen bugün niye 5 kilo un aldın?
Kilonu aldım öncelikle.
Tamam.
İndirimdeydi.
<laughs> İndirimde diye un mu aldın?
Son olarak.
<laughs> Tamam, o zaman poğaça yapma vakti.
Evet. Hayır canım, unla bir şeyler. Evet, öyle bir şeyler istiyorum.
Ah, kola alalım şuradan. 2,5 litre anca yeter. <laughs> Kola bağımlıları. Atkım çok güzel değil mi? Yeni aldım. Tatlı yapacak bir şey mi alsak? Burada sürekli böyle tatlı yapacak bir şeyler oluyor.
Canım bir şey istiyor ben. Kazan da bir nasıl olur sence?
Bundan bir kere yapmıştık sanki. Sparkle alalım mı?
Kötü de olmamıştı. Süper mi? Hem canım yarın falan yaparız.
Niye aldık ki? Bugün yapmayacaksak.
Sonra gecenin bir yarısı tatlı krizine giriyorsun. Söylüyoruz 200 liraya dışarıdan tatlı.
Doğru.
<laughs> Gayet mantıklı bir açıklama.
<laughs> Tamam. Hadi devam. Bakayım. Süper Fresh'in daha önce yemedim. Yeter mi ikimize?
Bence yeter. Bayağı var.
Deneyelim. Bakayım. Şekli nasıl? Normal mantı gibi. Tamam, deneyelim.
Bence 1,5'luk veya küçük al. Ama mantı da yapacağız. Büyük al. Aa, bilinçli tüketici. Tarihine falan da bakıyorsun. Harika. Babamın kazandırdığı bir alışkanlık. Tereyağı da alalım.
Hangisinden? Siz biliyorsunuz bunun iyisini.
Ben bilmiyorum çok da aslında ya.
Mandıra falan diyor.
Mandıra iyi bir şey değil. Mandıra iyi bir şey değil de burada sadece mandıra vardı. Kaç gram o?
Last demiş pardon.
Bakıyorum.
<laughs> Bunu alalım.
<laughs> Tamam, onu alalım, <laughs> gerizekalı.
<laughs>
Böyle bir satış pazarlama olamaz.
Deneyelim. Şu tereyağı, yufka alacakmışsın.
O mu? Heh, yufka. Gel.
Yoğurt, kola aldık. Bir tek yufka kaldı. Nerede yufka? Dolapta mı onun?
Evde mısır var mı?
Var.
Patlatmalık mısır.
Var.
Emin misin?
Var.
Tamam.
Kesin yok bu arada. Birini öğreneceğim de var.
Şuradan bir şeyler alsana ya. Kolayla molayla böyle atıştırmalık.
Başka bir şey ister misin?
İsterim. Şu brownie'nin şeyinden alsana. Kahvenin yanında. Güzel oluyor. O nasıldır? Çikolatalı kahveli. Güzel değildir değil mi? Bence de. Tamam mıyız?
Hadi gidelim hadi.
Aa, canım hala bir şeyler istiyor ya. Açım bak, açken markete gelmemek lazım.
E sen gez biraz.
Bir dakika. Şey, deterjan deterjan. <laughs> Canımın istediği şeyler de tabii de. Allah'ım yarabbim, polis sahnesi gibi sürekli kapı.
Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar başta çekmeyi unuttum çok aç olduğum için ama görüntü budur. O kadar yani ömrümde yediğim en hamur mantılardan biri olabilir ki çok da pişirmedim yani. Pişirmesiyle alakalı bir şey değil. Aşırı hamur yani. No. Bir mantı gurmesi olarak benden geçen not almadı. No. Bu da burada aşkım ağlama. Ağlama.
Yiyemezsin. İshal oluyorsun yiyince.
Mantı yiyince midesi direkt bozuluyor ve sürekli istiyor. Yiyemezsin.
Hayır.
Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz bir kez daha. Bugün bir günlük vlogla karşınızdayım. Çok günlük olmaz muhtemelen, birkaç günlük bir vlog olur ama bu sabahtan başlıyoruz. Bugün evdeyim. Dün bir soru cevap videosu çektik. YouTube kanalımı açtığım günden beri çekmemiz gereken bir soru cevap videosuydu. Onu muhtemelen siz bunu izlerken tabii ki de yüklemiş olacağım. Bugün onun kurgusunu yapacağım. Sonra biraz temizlik yapmam gerekiyor. Ev fazlasıyla dağıldı. Pudi son zamanlarda çok fazla tüy döküyor. O yüzden de bir süpürme, silme işlemlerini yapmam gerekiyor. Başka öyle bir kahvaltı yapacağım. Daha kahvaltı yapmadım. Bugünüm de böyle evde geçecek ama biraz planlı planlı yoğun bir gün olacağı için evde de olsa bugünden başlatmak istedim. Şimdi birazcık duştan çıktım, nemlendirici falan sürmek istiyorum. Yüzüm çok kuru. Bakın şimdi size açı farkını göstereceğim. Renk, ışık farkını pardon. Nasıl? Bence gayet güzel. Bu ışık olduğundan beri burada çektiğim videolar çok daha güzel oluyor. Neyse şimdi birkaç bir şey sürelim, sonra kahvaltı hazırlayacağız birlikte.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi artık temizliğe başlıyorum. Az önce tam başlayacaktım. Size de giriş yapıyordum. Telefonum çaldı. Instagram üzerinden bu zamana kadar aldığım sanırım en yüksek bütçeli reklam almış bulunmaktayım. O yüzden onun için ürün getirecekler. Onun için aramışlar. Yani bugün evde olup olmadığımı teyit ettiler. Mutluyum. Instagram'da güzel bir şekilde ilerlemeye başladı. YouTube'da da güzel ilerleyişler var. Öyle daha çok enerji doluyorum. Daha çok çekesim geliyor. Daha çok paylaşasım geliyor. O yüzden mutlu oluyorum böyle güzel gelişmeler oldukça. Neyse, temizlik yapalım. <laughs> Temizliğe başlıyorum. Hadi bakalım. Önce bu odadan başlayacağım. Dediğim gibi Pudi çok tüy döktüğü için süpürerek falan ilerleyeceğim. Aynanın önü yine her zamanki gibi dağıldı. Onu toparlarız. Sonra işte salona geçeceğim. Çamaşırlar var, bulaşık var falan filan. Klasik temizlik bir vlog olacak. Gidiyorum. Hadi bay bay. <laughs> Siz izlemeye devam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ben makyaj temizleme suyu olarak şunu kullanıyordum. Dermalab'ın bir makyaj temizleme suyu. Bunun büyük boyu vardı yani. Bunu ve şu küçük boyunu bitirmiştim. Daha yeni bitirdim yani, çok az kaldı. O yüzden sipariş verdim. Verirken de ücretsiz kargo olması için birkaç bir şey daha ekledim. Bir tane daha önce kullanmadığım bir diş macunu ekledim. Onu denemek istiyorum. Bir tane de ne ekledim? Saç kremi ekledim. O ikisi de muhtemelen yarın diğer gün gelir. Onları da deneriz birlikte. Bu videoda gelmese diğer videoda mutlaka deneriz. Onları da çünkü hem kendim denemek için hem de size göstermek için, nasıl olduklarına bakmak için sipariş verdim. Burayı süpürdük. Şu aynanın önünü de bir toparlayalım. Şu sıralar çok fazla makyaj malzemesi, bakım malzemesi tüketiyorum. O yüzden de yenilerini alıyorum. İyi oluyor, deneme fırsatımız oluyor. Size de gösterme fırsatım oluyor. Şurayı toparlayıp direkt salona geçiyoruz. Çamaşırları halledeceğiz sonra.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Günaydın. Yeni bir kargo ile uyandık bugün. Hemen açıyoruz. Şimdi ablam bir tane ayakkabı değil de çizme sipariş verdim. O kadar yavaş açıyorsun ki boşluğunu doldurmaya <laughs> çalışıyorum. Kutusu parçalanmış biraz ama dur. Şey güzel derisi. Birazcık ters ışıkta ama durun şöyle göstereyim. Güzel. Biraz daha şık bir çizme. Olacak mı bir denesene.
Deneyeyim.
Kaç aldın? 40 mı aldın?
Ben bunu 40 aldım da. Sanırım anca olur.
Kalıbı biraz küçük değil mi? 8 gibi duruyor bu arada. Hiç 40 gibi büyük durmuyor.
Değil mi? Büyük durmuyor.
Anneciğim farklı bir şey mi geldi? Eve sürekli koli, kargo bir şeyler geldiği için. Ne?
Bu arada çok fazla şöyle indirmemek lazım. Şurada bir tıkanıklığı var. Neden?
Şurası mı?
Bu iniyor mu? Bu iniyor.
Çok indirmezsin, sorun değil.
Giymeden bozacağım şimdi.
Bunlarda da indirim vardı. Güzelse şey yaparız. Linkini bırakırız aşağıya. Üstünün bol olması şurası güzel. Bir tane de böyle Trendyol'un kabanları var. Kaban olarak mı geçiyor? Uzun böyle bir tane ondan da sipariş vermişti. Onu da gösteririm. Bakayım. Güzel. Şöyle gelsene be.
Nasıl? Güzel duruyor mu?
Işıkta göstereyim.
Çok rahat.
Bakayım. Gayet güzel görünüyor. Üstündekiyle bile garip durmadı yani.
Anneciğim nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Kuyruğa bak. <laughs> Yapma.
Tamam tamam, geç şuradan. Yine ayakkabılarım hadi.
Güzel görünüyor. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim canım.
Kaban da böyle. Dur boydan alayım. Şöyle çizmelerine de güzel görünüyor. Ha, evet.
Cepleri biraz arkada.
Olsun, böyle önüne alınca güzel duruyor. Beğendim.
Bu ne? Bu kimin? Bu
Pudinin eşyaları. Güzel.
bir şey oldu sanki.
Bunların linkini aşağıya bırakalım. Fiyat performans çok iyi çünkü, değil mi?
Aynen, bayağı uygun fiyatları. Ve kaliteli ya, beğendim ben.
Evet, güzel. Bunu bu arada antrasit sipariş verdik. Yeri böyle görünüyor. Siyahtan çok daha güzel duruyor. Kesinlikle ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz.
Aynen. Ya siyah bile çok tüy toz bir şeyler topluyor ya.
Bak rengi şu an çok güzel görünüyor.
Böyle kesinlikle daha iyi.
Üzerine pudi tüyü gelse de belli olmayacak.
<laughs> Aynen. Şu arkada gördüğünüz ağacı kaldırıyoruz bu arada artık. Ocak geldi, biz hala... Ben bunu bak şöyle göstereyim. Burada şeyler var hala, süsleri. Ben bu tarafını toplamaya bir başladım şunun içine. Sonra bıraktım, hangi sebepten hatırlamıyorum. Sonra kimse de toplamamış, kaldı böyle. 10 gündür böyle. Neyse, bunu da toplayacağız. Burayı da dağıttık az önce. Buraları da toparlayacağız. Biraz daha toparlamaya, temizliğe devam bugün.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.